Evet, tren istasyonundayız şimdi. E, Porto'da tren istasyonundayız. Burada iki tane e, büyük istasyon var. Birisi Campanha. E, orası genelde uluslararası, e, şehirler arası daha doğrusu çalışıyor. E, öbürü Sao Bento. E, burası da yerel e, mahalle arasındaki e, bir istasyon ama buranın çinileri meşhur. E, çok eski bir yapısı var. bin yedi yüz üç doksan üç yıllarında galiba. E, burada bir yangın oluyor. Kilise yangını. Bu kilise yangının yerine e, o zamanki Kral Carlos bu istasyonu yaptırıyor. Şöyle birkaç tane hattı var. Az önce bir tren kalktı zaten. Evet, bir Mayıs e, iki bin yirmi dört. bir Mayıs İşçi Bayramı'nda burada Porto'da herhangi bir eylem falan yok. Bizim oralarda biraz sıkıntı var herhalde. Burada her şey yürüyor. Tatil falan da değil. Tatilse de ben hissetmiyorum. Yani ondan emin değilim, söyledim ama. Bunların hepsi çini üzerine nakşedilmiş. Şu yan tarafta yine mavi çiniler var. Bir yandan da bagajım da elimde. Henüz otele yerleşemedim. Trenden iner inmez ilk soluğu burada aldık. Evet, şurası ilginç bir görüntüsü var.
Burada da orakla sanırım buğday ya da arpayı biçen, arabayı yükleyip götüren e, çiftçileri anlatıyor. Altında bir yel değirmeni var. Su değirmeni pardon. Yine çarkı çeviren öküzler mi? Böyle tarihle karıştırmışlar. Tarih, köy, e, güncel yaşam. Hepsi çinilere işlenmiş. Evet, buradan Braga'yı görüyorum. Ben de yarın Braga'ya gideceğim. Burada da bir savaş anı resmedilmiş. Uzun mızraklar, kılıçlar, atlar. İnsanoğlu tarih boyu birbirini öldürmüş kısacası. Burada yine kralın huzurunda olan şövalyeler midir, başka birileri midir? Ama ortada bir rahip var gibi. Rahiplerin olmadığı bir sahne yok gibi. Her yerde varlar. Genellikle de pis işlerde varlar. Yani ülkeyi yönetmek üzere her türlü kumpası, her türlü çirkinliği yapmışlar. Şimdi istasyonlara doğru, daha doğrusu trenlerin olduğu yere doğru gidiyorum.
Na entrada para os comboios. Atenção à distância entre as portas e a plataforma.
Evet, yavaş yavaş kalkıyor.
Sesi de korkunçmuş. Sao Bento'dan bu kadar yeterli.
Olha, sabe aquele sonho maravilhoso que você sempre teve, que era de